Şehidimiz Sinan Ateş. Ruhun şad olsun, mekanın cennet olsun. Pusu kurdular ona kendi arkadaşları. Çapraz ateşe maruz kalmıştı Sinan Ateş. Çıt çıkmıyordu artık, sustu ülküdaşları. Yerini hak katında almıştı Sinan Ateş. Katil mecliste diyor Sinan'ın yakınları. Çukur ambarda oldu hıyanet akınları. Pudra şekerleriyle doluydu çıkınları. Birisinin emriyle solmuştu Sinan Ateş. Sistem şeriatçıydı, Sinan cumhuriyetçi. Arap kafalıların tek hasmı milliyetçi. Halka zillet diyenler elbet kraliyetçi. Bu kez de cihetten yok olmuştu Sinan Ateş. Aydah Ankara'nın göbeğinde bir doçent, ona kurşun sıkanın etmez değeri bir sent. Partileri yöneten olunca hep hotpesent, böylesi genç yaşta son bulmuştu Sinan Ateş. Neden kıymetliler hep gencecikken soluyor? Kötülerin vadesi neden hep geç doluyor? Türkiye Teksas mı ki silahlar can alıyor? Sanki, sanki yurdu ortadan bölmüştü Sinan Ateş. Koltuğu sallananlar ortalığı yokladı. Muhsin'i yok eden Uğuz Sinan'ı da hakladı. Şiracıyla bozacı birbirini akladı. Muhsin gökte, bu yerde ölmüştü Sinan Ateş. Babasına tek kurşun, kendisine beş misli. Kurbanlık mı ülkücü, tükendi, bitti nesli. Bulun katillerini, bağırın biraz sesli. Deyin en son ne zaman gülmüştü Sinan Ateş. Nasıl inanacağız liderlerin sözüne? Kan bulaştı bunların hem eline hem yüzüne. Bilmem nasıl bakarlar Türk'ün yaşlı gözüne. Türklüğe hizmet için gelmişti Sinan Ateş. Üstad Halil Şakir Taşçıoğlu, Antalya. Duygularına, kalemine bin sağlık olsun.